Bismillah. Gel Abdi gel. Ulan. Abdi, bu soysuzun patronu ne etti la bizim kıza? Var mı detaylı bilgi?
Ellemeye kalkmış herhalde kardeş.
Detaylı diyor ya. Ellemiş. Onu biz de biliyoruz o kadarını yani. Abdi neyini ellemiş? Neresini ellemiş kızın?
Nereden bileyim lan ben? Namusuna göz dikmiş işte. Mesaj grubuna attığı kadar biliyorum.
Hadi abi boş boş konuşmayak. Atlayacak mı? Atlar mı? Manyak bu yani. Yürü ya.
Yürü yürü yürü. Hadi gidelim.
Lan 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 Yağmur!
Yağmur! Ne işin var kızım senin çatıda?
Ne yapıyorsun kızım ya?
Ya sen daha açmamış bir gülsün. Geceleri saymazsam daha 20'lerindesin ya.
Evde kaldın esprisinin tam zamanı geri zekalı.
Ne var oğlum ya? Yalan mı? Öyle değil mi? Kalmadı mı?
Konuşma lan geri zekalı.
Şişt, kız.
Yağmur!
İn aşağı. Delirme.
Tamam tamam sakin tamam.
Sakin.
Ne yapıyorsun kızım ya? Ha? Allah'ını seversen dur, ne yapıyorsun? İn aşağı. Bak ne işimiz var bizim öyle çatılarda falan mart kedisi gibi ya. İnsene kızım.
Yağmur hakikaten delirdin mi sen? İnsene kızım aşağıya.
Tansiyonum düştü lan.
Kız insan aşağı bak, bu kadar adam senin için toplandık. Deli mi ne kız? İn kız.
Yağmur, intihar çok büyük günah. Ne olur kızım in aşağıya hadi.
Kız. Gel kız. Hadi. Ya üzülme ya, senin bu zamana kadar kimse almadı diye ben alırım seni ben.
Senin ağzını çakarım lan. Haymanasını sus lan.
Sana kaldıysa kesin intihar eder zaten bu kız. Bir sus be. Hadi be güzelim. Hadi be gülüm. Ha?
Lan! Bu mu lan sizin kankalığınız?
Ne oldu lan?
Ulan makara yapmaya mı geldiniz buraya siz?
Yo. Ne alaka?
Geldik işte.
Bırakın lan öleceğim.
Dur, dur, dur. Allah, Allah yapma kurbanın olayım.
Hop hop hop. Bir dakika sakin ol kızım ya.
Dur Allah aşkına dur yapma.
Şahbız.
Yapma. Yapma.
Çekil abi.
Yapma.
Bu Orhan denen alçak benim son trenimdi lan. Ben bu iti hayatımın aşkı sandım. Senle evleneceğim deyip deyip kandırdı beni.
Ben dedim evlenmez o dedim sana.
Meğer zaten evliymiş şerefsiz. Gerçekleri yüzüne vurunca da kasa odasına çekip taciz etti beni.
Aman hayvan oğlu hayvan.
Evi mevi yok mu bunun ya? Kasa odası ne ya?
Ne diyor lan bu?
Bu da yetmezmiş gibi bir de işten kovdu.
E tabii foyası ortaya çıkmasın diye.
Hı, şey yapmazsan.
Mevzu ciddi beyler.
Ne duruyoruz lan o zaman? Gidelim bu adamı alalım, indirelim aşağıya, ezelim böyle ağzını burnunu kıralım onun.
Aynen, aynen, aynen.
Kızım hakikaten bak ya sen emri ver. Gidelim o lavuğu getirelim buraya ağzını burnunu buraya dökelim nedir yani?
Tabii. Bu takımın elinden ne kurtulur kızım? Sen iste, he de yemin ederim indirelim o şerefsizi.
İndiririz.
Tabii tabii.
Harbiden mi lan?
Tabii oğlum herhalde ya.
Vallahi yapar mısınız lan benim için?
Herhalde kızım ya.
Herhalde ya.
Can feda balım.
Ulan o zaman ben o için anasını, avradını, sülalesini, gelmişini, geçmişini...
O ne ya?
O neydi lan?
Seri günaha girdin. Allah affetsin.
Girdim değil mi lan? Affetsin lan. Madem öyle, düşün lan önüme. Gidiyoruz. Devrem yürü.